Yahyalılı Hacı Hasan Efendi Kuddise Sirruh Sohbetler bir. Nefis Kuşu. Serkeş atın üzerine vurulan yük onu uysallaştırdığı gibi bütün putların anası durumunda bulunan ana put, nefsin ıslahı içinde az yemek, az konuşmak, az uyumak, uzlet ve riyazetle ibadet ve taat gereklidir. Nefsi deve kuşuna benzetirler. Yük taşı dediklerinde kanadını, uç dediklerinde de tabanını gösterir. Evliya-i kiramın himmetleriyle istiğfarını,tevhidini, salatu selamını, tefekkür-ü mevtini, Allah ve Resulüne muhabbetimizi temin edecek olan rabıtanı, zikrini yap, çek denildiğinde yapamam. Aşık, sadık, salihlerle marifet semasında uçu denildiğinde uçamam diyen kimsenin hali, biraz önceki misalde geçen deve kuşuna benzer. İrşadımız için, ıslahımız için bir asker künyesini nasıl birden ezbere sayıyorsa, sıralıyorsa, bir mümin, bir derviş şu esasları bilir ve tatbik eder. bir. Helal gıda almak, az yemek, oruçtan faydalanmak. Ateşle uslanmayan, zemheri cehennemiyle yola gelmeyen nefsin ıslahı, oruç ve midenin bir müddet aç kalmasıdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki: Ey gençler topluluğu, evlenin. Buna gücünüz yetmezse oruç tutunuz. Nefsimizin arzularına uyarak tıka basa üç öğün yiyoruz. Yoksa sıddıklar günde bir vakit yer ve oruçtan faydalanırlar. Bir kısım hastalıklar için mesela şeker hastalarına tahdit, sınırlama var, perhiz yok derler. iki. Kur'an-ı Kerim'i manasıyla okumak, ahlakıyla ahlaklanmak, namazı huzurla kılmak. Bir kısım sözde irşatçıların tekmili sülük, manevi gelişme, ruhi olgunluk, letaifler, letaifi alemi emr ve letaifi alemi halk, ruh, sır, hafi, ahva, nefs, zikri kül, zikri sultani, nefyu isbat, murakabeler yapıldıktan sonra Kur'an-ı Kerim okuyabilirsiniz demeleri cidden büyük bir hatadır.
Başta farz-ı ayın olan bilgiler, namaz, oruç, hac, zekat, cihada ait vesaire, sonra da nafile olan evrat ve ezkar gelir. Hafız olanlarımız günde bir cüz, diğerleri durumlarına göre her gün Kur'an-ı Kerim'den okumayı adet edinmelidirler. Esad-ı Erbili Kuddise Sirruh, dergahta müridana Kur'an-ı Kerim okumalarını tavsiye eder, müridandan üç günde bir hatmedenler olur. Sami Ramazanoğlu Kuddise Sirruh, Kur'an-ı Kerim'i bilmeyen yaşlılara bile okumalarını, öğrenmelerini tavsiye ederlerdi. Cenab-ı Hak hayatımızı Kur'an-ı Kerim'le süslesin. Seslendiren Abdullah Can.